Çoktan gelmeleri lazımdı. Hadi, hadi memleketi bir daha ara.
Zeliha, bu telefon parayla. Daha yeni aradım galiba abimi. Şehirler arası kaç para yazıyor biliyor musun bu telefon?
Öyleyse başka bir telefondan ara. Başlarına bir şey gelmesin. Polisi ara, hastaneyi ara, postaneyi ara. Ara.
Postaneyi niye arıyorsun?
Ne bileyim ben, kafiye olsun diyem ne?
Biz bu Aksaray'ı bulamayacağız.
Yok canım, az kaldı az. İstanbul biraz değişmişti ondan. Bakma.
Yengemle jeton verdiydi yanımıza.
He, ben de.
Vahit emmi bir arasak.
Lüzum yok, müsriflik etme. O jetonlar acil durumlar için.
Recep, durumumuz gayet acil. Aksaray kayıp, dolayısıyla biz de kaybız.
Yok yok, şimdi bir gözden geçirelim. Biz nerelerden geçtiydik?
Esenler, Atış Alanı, Ferahevler, 550, Hayrantepe, Seyrantepe, Ahırkapı, Karagümrük, Tophane, 375 evler.
Dur be dur. Tabelaları mı ezberledin?
Yo, şöyle bir baktıydım.
Ya ne zihin var bunda da be abi.
Soğandan zihin açar.
Haydar'ı da alıp İstanbul'da turist gezdirme işine mi girsek? Akar yok, kokar yok, temiz iş.
Hadi yola düzülelim.
Hadi bakalım.
Vahit Emmimgil merak eder bizi.
Yoklar, yok işte, yok yok.
Hadi.
Ay, yok size değil, yine bekleriz.
İyi günler.
Yoklar be vahidim. Bütün komşuları sağa sola saldım, oğlanları arıyorlar. Ay.
Zeliha, hadiseye polise bir gerilim katma. Gelirlerse gelirler, gelmezlerse gelmeyebilebilirler.
Canım ne demek şimdi gelmeyebilebilirler?
Bak Zeliha, bu soruna tatmin edici bir cevap veremeyebilirim. 20 senedir evliyiz seninle ve ben sana hiç yalan söylemedim.
Zaten söyledim miydi kulaklarım pancar gibi kızarır, hemen anlarım ben, hemen. Ya hani sen bir kere gece eve geç geldiydin de maça gittim dediydin.
Halbuki arkadaşlarla meyhaneye gitmiştim.
Nasıl anladıydım ama?
<laughs> Kulaklarımın kızarmasından değil mi?
Ya yok, paltonun düğmelerini ceketine iliklediydin ondan. <laughs>
Bak şimdi, oğlanlar olmasaydı iki katın kirasıyla çok rahatlayacaktık. Bu yılki kalkınma planımıza göre iki katın kirasını biriktirip ahşap evin altındaki depoyu dükkan yapacaktık. Bu dükkanın kirasından da kurtulacaktık. Şimdi hepsi suya düştü. Suyu inek içti, inek dağa kaçtı. Son söylediklerimin konuyla ilgisi yok.
Ha. Ha. Vahid'im bak şimdi hakikaten de bizim 4 tane kızımız, 3 tane oğlumuz olsaydı ne olacaktı?
Biraz abartı olacaktı. Ama olabilirdi de.
Şimdi o zaman biz hepimiz aynı evde yaşamayacak mıydık? O zaman da kiraneyin almayacaktık değil mi? Gene öyle düşünün be Vahidim. Ha? Çatal karam, çingenem, horozum.
Senin bu iyimser yaklaşımların olmasa hayat bana çok bayat gelirdi be Zeliha'm. Ahududum. Süzme balım. Ne? <laughs> Zeliha, unuttun.
<laughs> Neyi?
Çırpınmayı be.
Aman! Bak yok bebeler, gördün mü? Ay nerede bunlar, neredeler?